Allahümme salli. Tek atarsam ben bu oyunu biliyorum. Geç yapmayacağım. Geç yapmıyorum. Geç yapma yok. Hadi. Boya değil, boya değil. Aa! Geç yok. 10 defa daha da yok. Bir dakika. Allah'tan paran var Metinciğim. Tamam. Hayır o değil. Sakın onu açma. Bu. Geldi. Bu sefer geldi. Geldi bak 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 hop. Ah. Ah. Lan o değil lan. O da değil. Bir dakika abi ya. Destansı öğeni çıkma şansına bakar mısın abi? 0.4 nedir ya? Ama bir dakika, bu Epic diye geçiyor. Metin Epic'in çok şansı var. Uf. Allah Allah. 500 500 1000. Lan çıksın. Çık lan ne olursun lan. Çık lan. Lan çık. Abi bak. Elim ayağım titriyor. Bunu da açacağım. Açıyorum. Açtım. Ve maskara geldi. Teşekkürler PUBG Mobile. Bizi kırmadığın için. Aa gelmedi lan. Aa. Aa çıkmadı lan Metin sana. Allah seni. Ya oğlum ne kadar şanssız hesabım var. Bir dakika dur kanka. Abi çıkmayınca çıkmıyor gerçekten ya. Allah kahretmesin, boya nedir ya? Hayır bunu istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Şu çocuğa ver şunu. Şu çocuğa ver şunu.
Yes be! Tek attım be! Çıktı be! Senin Allah'ına kurban be! Çıkardım oğlum, çıkartırım dediysem çıkartırım lan. Ana tek attım sonucu ile ya lan. Allah. Çıktı ya lan. Ay. Abi bir şey diyeyim mi? Yalnız çok şanslı değil miyim? Efendim Güney.
Ben bu adamın şansını seveyim. Şansını seveyim ben bu adamın.
Kanka duyuyor musun beni?
Abi böyle bir şey olamaz. Adamdaki şans ama nasıl çıktı lan?
Ben çıkardım kanka, tek attım. Tekte atarım demiştim ben buna.
Sesin gelmiyor bana abi. Neyse.
Güney duyuyor musun beni? Bir dakika dur.
Ha duyuyorum duyuyorum.
Kanka tek attım, gördün mü? Onlu da atamadığımı tekte attım.
Abi şansını seveyim ya.
Eroin abi cihaz ne? iPhone 6s kanka şu an. Takip edin bakın arkadaşlar, size de çıkartacağım maskara. Sıkıntı yok. Hepinize çıkartacağım bu maskarayı.
Yakup. Metin abiye ver.
<laughs> Metin şu an krize girdi kanka, ağlamaz.
Abi şansını seveyim ya.
Yanında yanında.
Güney.
Metinciğim.
Metin abi şansını
Oğlum maskara çıktı lan, maskara bana maskara çıktı. He?
Abi şansını seveyim ya.
Yok.
Kanka çıkartırım dediysem çıkartırım bak.
Lan 3 tane 4 40 tane açık çıkmadı. Tek tek çıktı. Tek tek 60 tane çıktı.
Tek atarsam çıkartırım.
Şey açmış. Çıkmayacağım yani.
Tek atattım, tek tek.
He. Oğlum vallahi çıktı lan.
Tek attım kanka. Ben sana sözümde tuttum, bir dakika dur.
Bak, Ne kadar para yatırdı? 300. 300. 360 lira. Oğlum ben yatırmadım. Bir gün borcu vardı. Onu aldım, onu yatırdım.
Güney.
He.
Abi şansını seveyim ya.
Bana maskara çıkmadı.
Abi ben bu işi biliyorum, anladınız mı? Bana vermeme imkanı yok ben açarsam sandı. Tamam mı abi, ben çıkartırım <laughs> dediysem çıkartırım. Seviye atlatayım mı Metin?
At at at.
Atlattım kardeşim. Bir tane daha atlatıyorum.
Güney.
Hop, silahımız oldu size 3.
Oğlum Sema bana mesaj attı, dedi Güney'in ekranı kırıldı.
seviye. Üçüncü seviyeye çıktı kanka.
Oğlum o zaman taşak mı geçiyoruz?
Üç seviye mi bu?
Üçüncü seviyeye çıkardık kanka bak.
Abi Metin abi şansını seveyim.
Metin'in değil oğlum, bak ben açtım. Tamam mı? Metin açsa çıkmayacaktı. Ben Metin'e dedim ki sen açıyorsun bir şey çıkmıyor.
Abi bir de en son sandıkta nasıl çıktı?
Dedim
Bak son sandıkta nasıl çıktı?
son sandıkta.